Ben aslında sohbete başlarken bugün okulumuzda eğitim görmekte olan 940 tane kardeşim adına, öğretmenlerimiz adına ve burada emeği geçen tüm yönetim kurulu üyelerim adına şahsınızla NTV Televizyonu'na çok teşekkür ederek sözüme başlamak istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Darüşşafaka tabii ki demin bahsettiğiniz gibi çok farklı bir kuruluş. Orası bir şefkat yuvası. 10 yaşından 18 yaşına kadar çocuklara annesini veya babasını kaybetmiş, ailesinin ekonomik durumu nitelikli bir eğitim almaya yetmeyen ama girdiği sınavda da başarılı olup sağlık koşulları da yerinde olan çocuklara 8 yıl boyunca çok iyi bir eğitim vermeye, onları o maruz kaldıkları koşullardan uzaklaştıraraktan onları aynı bir cevher gibi işlemek suretiyle onu kıymetli bir taş haline getirmek için uğraşan bir kuruluş ve bunlarla geçiyor ömrümüz. Bunlar hakkında onları topluma kazandırtmak, vatanlarına, milletlerine iyi birer insan olarak yetiştirmek üzere büyük bir çaba sarfıyoruz. Aslında tabii ki yapılacak en güzel iş, bizi en çok mutlu eden işlerden bir tanesi. Tabii ki Darüşşafaka çok duygusal bir yer. Yani bütün gün o duyguyu yaşıyorsunuz. O 10 yaşında aldığınız çocuğun ilk günkü heyecanından 18 yaşında okuldan ayrıldığı günkü halini görüyorsunuz. Ve bunlarla beraber hem başarısından onurlanıyorsunuz, o hem de o çocuğun o başladığı günden son güne geldiği ki gelişimini görüyorsunuz ve bundan mutlu oluyorsunuz. Tabii ki biliyorsunuz ben de Darüşşafakalıyım. Ben de 1964 yılında Darüşşafaka'ya girdim ve 1972 yılında mezun oldum. Sonra iş hayatı, işte çalıştığım kuruluşlar belli bir sonrasında da belli bir süre sonrasında artık dedim ki evet, Darüşşafaka bana çok şeyler verdi. Hayatta bana çok şeyler kazandırttı. Bunda ben bunları bir miktarını tabii ki iş hayatında ailemi geçindirecek kadar ve belli bir servet edebilecek kadar nakde dönüştürdüm. Bir şeyler kendim için bir şeyler ürettim. Ama artık bir dönem de geldi. O learning, yani öğrenme periyodu, arkadan kazanma periyodu bitti. Şimdi artık benim Darüşşafaka'ya bir şeyler vermem gerekirdiğini düşündüm ve geldim Darüşşafaka'da da 2 yıllık, yaklaşık olarak 6. yılım, 5. yılım ama 2 yıllık da Darüşşafaka Cemiyeti Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini yürütmekteyim.
Oğuz Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Ama şuradan başlayalım mı? Siz Darüşşafaka'da kabul görmeseydiniz ne olurdu? Hayatınızın nasıl bir noktasında Darüşşafaka'yı nasıl duydunuz ve nasıl başvurdunuz?
Ve Darüşşafaka olmasaydı, tekrar ediyorum, ne olurdu hayatınızda? Bence burası çok önemli.
Tabii ki. Ben İstanbul'daydı, yaşıyordum. Annem, babam İstanbul'daydı. O yüzden de ailem İstanbul'da olduğu için belki Anadolu'dan gelen çocuklara göre birazcık daha şanslıydım.
Hı hı.
Ama tabii ki aile durumundaki maddi imkânlarınız çok yetersiz olduğu için de o zamanki devlet parasız yatılı sınavları da vardı. O sınavlardan da birine girmiştim.
Hı hı.
Onda da kazanmıştım ama Darüşşafaka'yı tercih ettim. Çünkü Darüşşafaka bambaşka bir yer. Yani Darüşşafaka'nı bunu öğretmenim yönlendirtmişti beni.
Peki, babanız mı vefat etmişti, anneniz mi?
Ben Darüşşafaka'ya 1964'te girdim.
Hı hı.
1964-1976 yılları arasında Darüşşafaka anneli babalı öğrenci de aldı. 12 yıllık bir periyotta anneli babalı öğrenci de aldı.
Ha, o döneme denk geldiniz.
Orada tek kriter ekonomik durumun, maddi durumun yetersiz olmasıydı.
Maddi yetersizlik.
O giren çocuklardan biri de benim ama bugün o 76 senesinden bugüne kadar da herhangi bir şekilde tekrar eski statüye dönüldü. Anne babadan birini vefat etmiş çocukları okula kabul ediyoruz.
Niye böyle bir sisteme geçildi peki? Maddi imkansızlıktan neden annesi ya da babası vefat etmiş çocuğa geçildi?
Çünkü Darüşşafaka'nın kuruluş gününden itibaren, yani 1800 okulun kuruluşu, 1863 cemiyetin kuruluşu, 1873 okulun ilk öğrenci kabul edişi, o zamandan beri amaç Darüşşafaka'da aileden birini kaybetmiş, maddi imkanları olmayan çocukları almaktı.
Hı hı.
O bir gelenekti ama tabii ki ülkedeki ekonomik koşulların değişmesiyle beraber çok büyük miktarda da ekonomik durumu iyi olmayan çocuklar ortaya çıkınca Darüşşafaka bunlara bazen böyle birazcık o sistemin dışına çıkmak suretiyle tolere edilebilir oranda bir takım destekler verdi.
Hı. Hı hı. Peki ne olurdu Darüşşafaka'ya girmeseydiniz sizce? Kabul edilmeseydiniz ya da kazanmasaydınız?
Bugünkü yerimde olamazdım, o kesin.
Çok kıymetli bir iş insanısınız bu arada.
Tabii ki.
Bu aslında imkansızlıktan gelmek, size bir fırsat sunulması ve nasıl bir duygusu var bu hikayenin? Çünkü Darüşşafaka'dan mezun olup gerçekten çok başarılı iş insanı olmuş çok insan tanıyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Bu duygu nereden kaynaklanıyor?
Tabii ki Darüşşafaka'ya girdiğiniz andan itibaren büyük bir kardeşlik duygusu içinde birbirlerinize bağlanıyorsunuz ve o geçmişteki ailenizin ekonomik koşulları veya ailedeki bireylerden kaybettiğiniz kişilere yönelik olarak bazı belirtiler sizi bazı mesleklere yönlendiriyor ve onlarda başarılı olmaya çalışıyorsunuz.
Ne düşündünüz okurken? Ne olmak istediniz?
Ben hep işletmeci olmak istedim.
Ha.
Daha çok böyle iş hayatında olmayı, En üst kademede bir şirketi yönetmeyi istedim. Ama bazen çocuklarımıza bakıyorsunuz, şunları görebiliyoruz. Eğer ailesinden biri haksızlığa uğramışsa o çocuk bakıyorsunuz ben hukuk okumak istiyorum diyor. Ben savcı olmak istiyorum gelecekte diyor.
Adaletin peşine düşüyor.
Adaletin peşine düşüyor. Eğer anne veya babasından bir tanesi belli bir hastalıktan vefat etmişse ben doktor olmak istiyorum diyor. Çünkü ben insanları kurtarmak istiyorum, cerrah olmak istiyorum diyor. Biz zaten bütün çocuklarımızı okula aldığımız ilk günden itibaren onların yetenek haritalarını belirlemeye çalışıyoruz. Yani hangi mesleklerde onlara gelecekte yapmalarının doğru olduğunu onları yönlendirmeye çalışıyoruz ve o şekilde de başarılı oluyorlar.